Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle <clears throat> oyun oynamayacağız arkadaşlar. Oyun oynamayacağız. Ee, slime bakalım. Slime videosu çekiyorum arkadaşlar. Evet, şu slime özellikle şey rengini ben seçtim. Evet, bu çok güzel bir slime. Slime aldım. Bakalım nasıl bir şeymiş. İlk defa slime aldım. İlk defa, biliyor musunuz? İlk defa slime aldım. Bakalım ne diye, ne yapacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve TikTok videomu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, devam etmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi. Evet, şimdi bakalım nasıl bir şeymiş. Elle yap bakın. Saçma bir şey. Hamur gibi ama hamur böyle değil tabii ki. Hamur böyle değil. Evet. Evet, cıvcık ışığı tutuyor. <laughs> Cıvcık. Cıvcık şu an karşımda. Evet, şu an bakın. Saçma bir şeymiş. Oha, çok güzelmiş lan. Dans edeyim mi? Evet, güzel bir şeymiş. Beğendim ben bunu da. Bir de yeni bir oyuncak çıkmış. Popit. Popit. Böyle şey. Yani bu değil de. Böyle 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 böyle. Böyle böyle şey yapıyorum işte. Videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şu an ya ben çok almışım ya. Of. Orada iki liralık falan vardı da en en pahalısını almışım. Hmm, rengini özellikle ben seçtim. Güzel diye bakın. Şu an. Iy, elimin haline bak ya. Rengi güzel ama şey gibi, ben bunu nasıl elimden çıkaracağım? Şey, Enes Batur böyle yapmış. Iy, kokusu çok kötü. Bakın. E ya. Evet. Ellerim gitti. Ellerimin haline bak. Of. Şu ışığı düzgün tut ya. Üf. Nasıl tutmuş bak. Cıvcık. Biraz tut. Cıvcık bana bakmıyor. Karşıya bakıyor. Neyse.
Düşmüyor. Çok kötü kokuyor. Gerçekten çok kötü kokuyor. İrem Küçük kanalına abone olmayı unutmayın. Bunları bile çıkarım. Benim gözlük gözlük şeylerim var. Bakın yorumlara yazın hangi gözlüğü sevdiyseniz. Durun göstereceğim şimdi de. Hangi gözlüğü sevdiyseniz yorumlara yazın, şimdi gösteriyorum. Bu mu? Yoksa bu mu? Bu da güneş gözlüğü. Yoksa şu mu? Bu mu? Hangisi? Benim favorim şu. Bu. Ya slime videosunda gözlük şeyi yapıyorum ya. Saçma bir şeyler. Evet. Bakın şimdi bu şeylendi bu ya. Of, hayatımda ilk defa bundan aldım. İlk defa aldım ama. Yalan söylemiyorum. Gerçekten ilk defa aldım. Saçma bir şey. Belki bir günde popit videosu çekeriz. Ne dersiniz? Yoruma yazın hangi gözlükleri sevdiğinizi yazın. Yoruma yazmayı unutmayın. Ve yoruma filan falana filan bir şey yazmışsınız. Saçın doğal mı filan <laughs> yazmışsınız. Bu saça bakın. Doğal değil gibi gözüküyor. Yani doğal tabii ki canım. Doğal gibi gözüküyor ama doğal. Canım. Ben boyatmadım. Hiçbir şey yapmadım bu saça. Sesi duyuyor musunuz? Ah parmağım. Evet. Elime hepsini alacağım. Bana alıyorum. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Ah, kalp buradan sızıyor. <laughs> Kalp buradan sızıyor. Bütün hepsini alacağım bakalım. Evet, çok fazla olur ya. Hepsini alalım. <laughs> Bunlar kalsın. Ay, ay. Nasıl bir slime? Elime yapıştı hepsi ya. İyi. Slime videosunda gözlük akımı yaptım. Arkadaşlar TikTok videolarımı izlemeyi unutmayın. TikTok videolarımı. TikTok videolarımı YouTube'a dağıtıyorum. YouTube'u işletiyorum. Bir de TikTok'u. İkisini birden. <laughs> Şu elimin haline bak. Bak ya. Şu elimin haline bak ya. <laughs> Sizinle çok güzel bir şey paylaşacağım. Güzel değil de. <laughs> Anlatsam mı? Cıvcık anlatayım mı cıvcık? Ya bunun adı niye cıvcık? Cıvcık ne ya? Dur ya, adını ben koymuştum. <laughs> Evet. Şu ışığı da gözüme tutmazsa ölür ölür. Cam değil ki o. <laughs> Cam değil.
Evet, yoruma da yazın şeyi falan. Evet. Gereksiz bir şey yok. Evet, bakın. Bal gidecek mi? Hepsini alamıyorum çünkü elimden çıkmaz. Baksana. Elim hep şey ya. Bak. Hadi bakalım. Ee, sizinle şey yapacağım. Slime bir çık hele. Aradan bir çık. Evet. Hmm, a, bunu attığımda az gelirse, yani bir falan iki falan gelirse abone olacaksınız ama çok gelirse abone olmayacaksınız. Tabi olabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Evet, bunda hiçbir hile hurda falan filan yok. Ne olursa bizim birlikte yapacağız. Hadi bakalım, gösteriyorum. Atıyorum. İnşallah bir gelir. <laughs> Ne saçma bir şey. Attım attım attım. Üç geldi. Üç geldi. Ben küçük gelirse abone olacaksınız demiştim. bir, iki, üç gelirse abone olacaksınız dedim. O yüzden üç geldiği için abone olun. Herkes abone olsun. İnsanlar neden abone olmuyor ya? Değil mi cıvcık? Evet. İnsanlar neden? Oo, düz oldu bakın. Düz oldu. Böyle bu. Ya bu bu neden şey oluyor ya? Köpükleniyor. Baksana köpükleniyor hepsi. Köpükleniyor, köpük köpük oluyor. Acaba telefonu bastırsam. <laughs> Bir telefon içine bastırsam. Bu yıllardır şunu telefonun üstüne koyacağım. Evet. Koymayacağım ya da boş. Her an kapı çalabilir. O yüzden hazırım. Ben niye video çekince birisi bir şey istiyor benden ya? Tamam bekle, video çekiyorum. Evet, slime videomuzun sonuna gelmedik daha. Ben kokusu çok kötü. Ya. Bunu kırtasiyeden aldım canım. Başka nereden alacağım? Kalp şeklindeymiş bu. <laughs> Rengi de çok güzel ama bakın. Rengi çok güzel. Bakın şimdi kalbini kıracağım. Bak şimdi kalbini kırdım. Neden? Bana abone olma dedim. <laughs> Evet, böyle küçük şakaları yapabiliriz. Evet. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Pepe bana hiç inanmadı. Nay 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 nay. Lan ne yapacağım? Ağzımı mı önüne getireyim? Ay şey gibi geldi. Ay, kalbim kırıldı. Aklıma komik bir şey geldi. Kalbim kırıldı. Pepe. Anasını sattım. Ay çok kötü fikirmiş. <laughs> Yapıştı. Bakalım bu videoda geri alabilecek miyim slime'ımı? Evet, şu an temizliyorum. Bakalım çıkacak mı? Lan şu an <laughs> çok saçma bir şeydi. Zaten bakın slime'a hiçbir şey olmadı. Düzgün duruyor. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Pepe bana hiç inanmadı. Lay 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 lay. Neyse. <laughs> Dondum. Oo, ışığımı kesme, dur şurada. Ya koyacağım. Görüyor musun? Bakın şuraya koyacağım. Ya hiçbir özelliği yok. Anca böyle oynayıp duruyor. Ben bunu videoya çektiğim zaman, bitirdiğim zaman bunu ne yapacağım acaba? Birisinden versem. Hı? Saçma bir şey ya bu. Bir de gittim ben pahalısını aldım. Bunun yerine git popit şeyini yap, değil mi? Ama yok. İlla en kötü videoyu çekeceğim. Şaka şaka. Bence bu güzel bir video. Hı, slime. Ve yemek videosu istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yemek videosu. İrem Şef. Oo yakıştı ama bak yakıştı. Evet. Ben.
Nasılmış? Bir odanın içinde iki tane masa var. İki adet masa var, iki tane. Yani hiçbir özelliği yok ama böyle oynayan sana da bir şeyler yapıyor. <laughs> Şeye şunu mu koysam? Hmm. Ekran şeyine. <laughs> Oğlum ağzıma girersin olacak. <laughs> Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Bibi bana hiç inanmadı. <laughs> Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bunu fazla like gelirse falan falan gelirse bu tarzda videonun devamı gelecek. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza devam ediyoruz. Evet. Ya burada bitiriyoruz videomuzu çünkü başka yapacak bir şeyimiz yok. Sadece bunu falan filan yapıyoruz. Oynayıp duruyoruz. Bunun ikinci versiyonu istiyorsanız. Zaten bunun ikinci versiyonu ne istiyorsunuz? Ha. Yoruma yazın. Bunu ben birisine mi vereyim yoksa kalsın mı burada? Söylemeyi unutmayın. Yazmayı unutmayın. Burada videomuzu bitiriyoruz. Bay bay diyoruz. Cıvcık da gelsin bakalım. Işıkmanımız. Işıkman. Evet, ışıkmanımız geldi. Sen tut bari bir şeyini. Hı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarzda videonun devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Uzatmıyorum. Hemen gidiyoruz. Cıvcık gider. <laughs> Cıvcık şu ışığı tut. tut. Işıkman. Dur ya, bunun ayağı var. Ben niye uğraşıp duruyorum ki? Bay bay. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ve ve arkadaşlar bakın. Bak bak. Üç, üç, beş yüz. Evet, bu yoruma yorum cevaplayacağım bu videoda. Hangi şeyimiz gelirse, hangi çok bir yorum anlamadım, anlatamadım. Bir yorum çok like alırsa onun yorumunu cevaplayacağım arkadaşlar. Böyle bir şey yapmak istedim. Yani sizden cevapsız bırakmayalım. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama beğenin. Abone çok iyi.